Satranç kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. İtalyan açılışı serisinde bugün sizlere Evans Gambiti'nden bahsedeceğim. Bu ilk video. Tabi ustalar arasında Evans Gambiti çok fazla oynanmıyor. Sebebi de bazı varyantlar keşfedildi siyahla ve çok tehlikeli görülmüyor artık Evans Gambiti. Ama belli seviyelerde karşımıza çıkabilen oldukça popüler bir açılış. Tabi bazı analizler, bazı taktiksel varyantlar var. O varyantlar biraz karmaşık gözükebilir ama ben yine de size açıklamaya çalışacağım. Aşina olmuş olursunuz bu sebeple. Bir de analizler çok uzun olduğu için Evans Gambit ile ilgili videonun çok uzun olmaması açısından 2 ya da 3 video hazırlamaya çalışacağım. Şimdi vakit kaybetmeden ilk videomuzla başlayalım. E4, E5, at F3, at C6, fil C4, fil C5 ve B4. Evans Gambiti'nin karakteristik hamlesi B4 hamlesi. Burada ana hamle fil alır B4. Tabi burada fil B6 da oynayabilirsiniz. Buna kendiniz bakabilirsiniz ama genelde burada test edici hamle fil alır B4. Biz buna bakacağız. Beyaz burada bir piyon verdi. Şimdi C3'ten sonra beyaz bir tempo yapmış oluyor. Zaman kazanmış oluyor. Piyon vermiş oldu ve tempo yapmış oldu. Sonrasında da D4 sürecek. Burada şimdi C3'ten sonra farklı devam yolları var. Fil C5'li, fil A5'li ve fil E7'li. Fil E7'li Anand'ın Kasparov'a karşı oynadığı bir hamle. Ama genelde fil C5 ve fil A5 oynanıyor. Şimdi fil C5 oynadığınız zaman D4'ten sonra beyaz bir tempo daha yapmış oluyor. Aynı zamanda çok fazla teori var fil C5 ile ilgili. O yüzden burada fil A5 daha çok öneriliyor. Bugün biz de fil A5'e bakacağız. En az fil C5 kadar değerli bir hamle. Şimdi fil A5'ten sonra temelde 3 devam yolu var. D4 burada ana devam yolu. C3'ten sonra tabii ki de doğal olarak beyaz D4 oynuyor. En çok bu D4 hamlesiyle karşılaşacaksınız. Bir başka hamle burada rok. Bir başka hamle de vezir B3. Bunlara ayrı ayrı videolarda bakacağız. Önce bugün rok hamlesiyle başlayalım. Beyaz D4 oynamıyor ama onun yerine rok atıyor burada. Şimdi burada siyahla nasıl oynamak gerekiyor? Evet. Burada at F6 oynayabilir siyah. Ama D4'ten sonra işler biraz karışıyor. O yüzden at alır E5, D alır E5'ten sonra vezir D5'e gelecek.
İşleri karıştırmak istemiyorsak burada benim size önereceğim hamle at F6 yerine D6 hamlesi. D6 da iyi bir hamle. Hem merkezi destekliyor siyah hem de filin çaprazı da açıldı. Zaten bu hamle yapılacak eninde sonunda. Beyaz burada öyle ya da böyle D4 oynayacak. Buna bakacağız ama D4'ten önce şimdi vezir B3 gibi bir hamle oynayabilir. Beyaz D4 oynamamakta ısrar edip eğer vezir B3 oynarsa şimdi F7'ye saldırdı. Vezir E7 ve şimdi D4 oynarsa burada kritik hamle fil B6. Evet. Fil B6 ile siyah burada merkeze baskı yapıyor D4 piyonuna. Aynı zamanda at A5'i hazırlamış oluyor. Bu at A5 hamlesi fil B6'dan sonra bu kare boşalmış oldu. Çok tematik bir hamle. Çünkü vezirle fil bu şekilde B3 ve C4'te olduğu zaman at A5 burada bir çatal durumu söz konusu oluyor ve siyah bu fili çoğu varyantta alıyor ve bu fil alındığı zaman, değişildiği zaman atla beyazın atağı yarı yarıya kesilmiş oluyor. Bu fil çok değerli bir fil. O yüzden fil B6'nın amacını da bu şekilde görmüş oluyoruz. Şimdi beyaz burada ne deneyebilir? Fil B5 oynayabilir mesela D5 sürmek adına. Ama ona da A6 gibi bir hamle var. Fil A4'ten sonra da fil D7. Beyaz burada hiçbir şey elde edememiş oldu. Fil çok kötü kaldı burada. Artık bu çaprazda da değil. At A5 gelecek. O yüzden fil B5 çok iyi bir devam yolu değil. Eğer beyaz merkezi kapatırsa, D5 oynarsa ki çaprazı da kapatmış oldu. At A5. Yine zaten amacı buydu siyahın. Bu şekilde fili almış oluyor. Evet, vezir B3 o yüzden çok tehlikeli değil. Şimdi biz D4'e bakalım. D6'dan sonra D4. Ve şimdi uzun zamandır, uzunca bir süre diyelim, fil B6 Lasker varyantı ana devam yolu olarak kabul ediliyordu. Kesinlikle iyi bir devam yolu ama günümüzde fil G4'ün daha güçlü olduğu keşfedildi. Siyah filiyle burada beyazın atını açmazı aldı ve şimdi merkezde D4 piyonuna baskı yapmış oluyor. Beyazın burada şimdi farklı seçenekleri var. Tehlikeli olabilecek. Şimdi bunları incelemeye çalışalım. Fil B5 bunlardan bir tanesi. Vezir B3 yine her zamanki gibi tercihlerden bir tanesi. Bir de vezir A4 var. Bu arada bu fil G4 hamlesi 120-130 yıl önce Steinitz-Chigorin arasında oynanan Dünya Şampiyonluğu maçında Steinitz tarafından oynanmış. Oldukça güçlü bir hamle. O zamanlar bile aslında satranç o kadar güzel bir oyun ki daha 120 yıl önce oynanmış bir hamle yine değerli olabiliyor. Steinitz, Chigorin'in vezir A4 hamlesinden sonra doğru devam yollarını bulamadığı için iki oyun kaybediyor ama biz burada doğru devam yollarını size göstermeye çalışacağız. Evet.
Şimdi demiştik ki evet fil B5 var burada, vezir A3 var, vezir A4 var. Bunlara tek tek bakalım. Şimdi önce fil B5'e bakalım. Beyaz da siyahın atını burada açmaza alıyor. Şimdi burada bazı taktiksel varyantlar var. Bunları göstereceğim. Belki biraz karmaşık olabilir ama en azından dediğim gibi aşina olmuş olursunuz. Steinitz burada fil B5'ten sonra fil D7 geriye dönüyor ki bu çok iyi bir devam yolu değil. Hani fili tekrardan geriye dönmek zaten mantıksal olarak kötü. Filin buradaki amacı birazdan göreceğiz. Burada doğru olan devam yolu aslında şimdi beyaz burada E5 tehdit ediyor, D5 tehdit ediyor. Açmazdaki ata saldırmış olacak. Doğru devam yolu E alır D4. C alır D4'ten sonra da burada at E7. Evet. Bu hamleyi iyi hatırlamak gerekiyor. Çünkü sonrasındaki taktikleri de bilmek gerekiyor. Örneğin beyaz burada D5 yaparsa A6 var. Siyahın da karşı saldırısı var. Fil A4'ten sonra da B5 var. Ve açmaz kırılmış oldu. At E5'e gelecek. Diğer ata, F3'teki ata baskı yapmak için. O yüzden D alır C6'dan sonra B alır A4 var. Vezir alır A4'ten sonra da burada beyaz da siyahın filine saldırdı. Fil alır F3. Evet, bu filin amacını şimdi görmüş olduk. G alır F3'ten sonra da fil B6. Evet, uzun bir varyant biliyorum ama baktığımız zaman konuma siyah beyaz verdiği piyonu geri aldı. Ama beyazın şah pozisyonu burada kötü kaldı. Baktığımız zaman siyah rok atacak ve sonrasında vezir C8 ile bu çaprazda vezir 6 oynamaya çalışacak veya vezir H3 oynamaya çalışacak. Bu konum siyah daha iyi diyebiliriz. Hani eşit gibi gözükse de. Geriye dönelim biraz daha. Evet. Burada D5 yerine vezir A4'ü deneyebilir beyazlar. Burada file saldırmış oluyor. Açmazdaki atı düşündüğümüz zaman vezirle file saldırmış oluyor. Siyahın buradaki hamlesi fil alır F3. Vezir ne zaman ki D1'den ayrıldığı zaman fil alır F3 yapıyoruz. G alır F3'ten sonra da burada fil B6. Evet, buradaki taktiklere dikkat etmek gerekiyor. İlk bakışta şimdi siyah fili kurtardı ama D5'ten sonra ne yapmak gerekiyor? Evet, atı burada beyaz düşürmüş gibi gözüküyor ama A6'dan sonra fil D3 ve ilginç bir taktik var burada, fil D4. Bu çapraz artık zayıf. D alır C6, at alır C6 ve şimdi fil de tuttu. Siyahlar atı verdi ama kaleyi alacak. O yüzden burada taktikler siyah için avantajlı oluyor. Siyahın lehine oluyor. Bunları en azından görmenizi istedim.
Bu şekilde fil B5'e bakmış olduk. Şimdi geriye dönelim. Fil G4'ten sonra vezir B3 oynarsa beyazlar şimdi F7'ye saldırdı. Biz bunu görmezden geleceğiz ve fil alır F3 oynayacağız. Fil alır F7, şah F8 ve G alır F3. Eğer fil alır G8 yaparsa beyazlar kale alır G8, G alır F3'ten sonra da burada E alır D4 var. Şimdi konuma baktığımız zaman yine siyahlar daha iyi kalmış oluyor. Vezir alır B7'ye, vezir E8 var ve vezir bu çaprazdan gelişecek. Aynı zamanda şimdi C3 piyonu da istekte. Siyahlar kale B8 yapacak. Fil B6 yapacak. Siyahın konumu daha iyi diyebiliriz. Burada da problem yok. Eğer ki G alır F3, ki bu daha iyi bir devam yolu beyaz için. G alır F3 yaparsa buna da yine fil B6 hamlesi var. Fil B6'nın amacı burada at A5 yapmak. Vezir fili tutuyor. Eğer at A5 yaparsa siyahlar bu fil tehlikede kalmış olacak. O yüzden fil alır G8, kale alır G8 ve şimdi D4 piyonu da baskı altında. D5'ten sonra da at A5, vezir C2 ve vezir H5, vezir H4 hamlesi var. Şimdi baktığımız zaman konuma yine G4, G5 gibi, G5, G4 gibi sürüşler var. Kale G6'ya gelecek. Diğer kalede oyuna girdiği zaman beyaz şah tehlike altında kalmış olacak. Burada siyahın konumu kesinlikle daha iyi. Bu devam yollarında size göstermek istedim. Ve son olarak da şimdi fil G4'ten sonra vezir A4 gibi bir devam yolu var. Evet, bu biraz tehlikeli. Burada bazı varyantları bilmek gerekiyor. Şimdi size göstermeye çalışacağım. Beyaz burada vezir alır A4 tehdit etti. Vezir alır A5. Çünkü pardon. Vezir A4'ten sonra D5 sürüşü var burada. Açmazdaki ata saldırmış oluyor. Aynı zamanda file de saldırmış oluyor. Burada doğru hamle E alır D4. C alır D4 ile devam edebilir beyaz. Ama ondan önce eğer at alır D4 yaparsa burada at E7. Evet. Şimdi açmazı, yani açmazdaki atı desteklemiş oldu siyahlar. Eğer ki fil G5 ile yine bu atı da açmaz alırsa vezir E7 var. Ona da kurtarıcı hamle burada. Vezir E7. İki açmazdan da çıkmış oluyor. Hem bu at açmazını kırmış oluyoruz hem de bu atın. Fil alır E7. Şimdi burada taktiklere dikkat etmek gerekiyor. At alır E7 çok iyi değil çünkü vezir alır A5 var.
Eğer vezirle alırsak bu sefer de at alır C6 var. Ve yine fil düşmüş oluyor. O yüzden burada kritik çözüm at alır D4. Vezir alır A5'ten sonra da at C6. Evet, biraz karmaşık gözüküyor ama bu devam yolunu bilmek gerekiyor. Şimdi siyah fili geri alacak. Vezir G5'ten sonra da at alır E7, vezir alır G7'ye. Burada uzun rok. Baktığımız zaman beyaz piyonunu geri aldı. Hatta vezir alır F7 ile bir piyon üstün duruma geçiyor ama şimdi beyaz çok zaman kaybediyor burada. Kale F8, vezir G7'den sonra da burada fil H3 oynayabiliriz. Yani baktığımız zaman siyahın devam eden bir atağı var. Beyaz bir piyon öne geçti. Gambit yapan tarafın piyon olarak öne geçmesi gibi bir durum söz konusu ama baktığımız zaman siyahın çok aktif olduğunu görüyoruz. Bu arada burada roktan sonra fil alır F7 çok iyi değil çünkü at G6 var ve burada bir açmaz durum oluşuyor. Kale F8'den sonra bu fili almış oluyoruz. Evet, bu devam yolunda en azından aşina olmanız açısından göstermek istedim. Vezir A4'lü devam yolunu da. Şimdi rok hamlesi demiştik. Geriye dönelim şöyle. Evet. Fil A5'ten sonra rok hamlesi için şimdilik göstereceğim varyantlar bu kadar. Belki bir sonraki videoda vezir B3'e bakarız. Sonra da D4 hamlesine bakarız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.